Enes Furkan Bilgiçli imzasıyla düzenlenen Global Starlar ödül törenindeyiz. Şimdi yanımızda Elif Aydın var. Hoş geldiniz Elif Hanım. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Bizler deyiz. Bu gece hangi dalda ödül alacaksınız?
Özel tasarım deri ustası olarak, deri sanatçısı olarak ödül alacağım.
Tebrik ediyorum sizi. Neler hissediyorsunuz bu geceyle alakalı?
Yani inanılmaz heyecanlıyım. Ama aynı zamanda çok mutluyum çünkü ilk ödülüm olacak. Bunun verdiği bir heyecan var. Aslında çok akışkan konuşan bir insanım ama bu akşam aa, kilitlendim.
Yok, konuşuyorsunuz şu anda gayet iyi.
<laughs> Ay teşekkür ederim. Çok mutluyum gerçekten. Çok çok mutluyum. Organize çok güzel. Her şey çok güzel.
Çok şıksınız. Üstünüzdeki de kendi tasarımınız sanırım.
Evet, kendi tasarımım ve kendim diktim. El dikişi, tüm ürünlerimiz öyle. El dikişi.
Çok güzel. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Umarım bana da bir gün bir tane dikersiniz.
Tabii, neden olmasın?
Teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. İlk ödülünüzmüş. Umarım size şans getiririz. Bu geceden sonra birlikte daha nice güzel ödül gecelerimiz olur.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ederim.
Sizleri ödülünüzü almak üzere içeri uğurluyorum. İyi geceler, iyi eğlenceler diliyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Tuğba'cığım, yine benim için çok değerli bir iş kadınını anons etmek istiyorum. Ben kategorisini söyleyeyim, sen ismini anons et. Çünkü gerçekten kendisi benim için çok yeni tanımama rağmen çok değerli bir isim. Yılın en başarılı, el yapımı kişiye özel kadın deri tasarımcısı.
Alkışlarınız Elif Aydın Deri Atölyesi için gelsin lütfen. Elif Aydın.
Elif Hanım çok güzel deriler tasarlıyor. Ve gerçekten Türkiye'de kadın tasarımcılar içerisinde deri sektöründe bir numara bence.
Evet.
Ve bugün de kendi kostümüyle.
Amazon kadını gibi gelmiş bugün de.
Hoş geldin Elif'ciğim.
Tam bir Amazon kostüm, tam Amazon kostümü, tebrik ediyoruz.
Evet, çok heyecanlıyım çünkü ilk defa bir ödül alıyorum. Herhalde fark ettiniz. Bu ödülü önce kendime teşekkür ediyorum, sonra iş arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Tek amacım sanatı yaymak ve kadın girişimcilere de destek olmanızı istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyoruz.
Ve Elif Hanım'ın da bugün doğum günü. Onun da doğum günü kutlu olsun diyoruz. Elif Hanım, iyi ki doğdunuz. Daha nice ödüllerinize ve yaşlarınıza.
E o zaman Elif Hanım'a da ama aynı şey müziği yapalım yani. İyi ki doğdun Elif, iyi ki doğdun Elif, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Doğum günü hediyeniz de Efor Optik'ten gelmiş oldu. Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz.
Çok sağ olun.
Mutlu yıllar ve başarılar.
Elif Hanım, aile fotoğrafı alalım hemen.
Elif Hanım'ın bir mızrağı eksik şu anda. Tam kostüm öyle.
Çok teşekkür ederim. Olur. Teşekkürler. Bana bir mik hediyesi varmış Elif Hanım'ın.
Çok güzel bir tasarım ürünü yaptı.
Çok teşekkür ediyorum. O zaman hemen göstereyim mi şöyle? Benim için ne yapmışsınız? Konuklarımız da görsün. Belki siparişler hemen gelir. Değil mi?
Tabii ki.
Merak ettim.
Benim doğum günüme de üç tane çanta tasarlamıştı rengarenk ve üçü de birbirinden şık.
Ah, bu da mı çanta yoksa?
Çok güzeldi.
Tam da yalnız şurayı şöyle açalım.
Bu arada ürünlerimizin hepsi el yapımı, makine dikişi değil. Ve hepsi ayrı ayrı tasarlanıyor.
Vay, aynen öyle.
Kıyafetinizin
Çok teşekkür ediyorum.
Tabiatın kızına da böyle bir ürün yakışırdı.
Çok teşekkür ediyorum. Bol paralar koyalım efendim bunun için.
Tabii ki de.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Başarılarınız daim olsun.